Merhaba değerli müşterilerimiz. Hakkı abim yanında. Hakkı abim acil bizden bir konteyner istedi. Hemen 3'e 5 bir konteyner yaptık. Hakkı abim bunu büro olarak kullanacak. Gelin bir içerisini gezelim. Buyurun Hakkı abi. Gel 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 gel. İçeri çekerek gel ha. Hakkı abim masa takımını da almışsın. Nasıl yerleştireceksin abi Allah izin verirse?
Aynen öyle abi. Abi Allah izin verirse L şeklinde koyacağız ya.
Buraya masa takımını buraya koyacağım.
Tabii tabii. Tabii.
Koltuğu buraya koyacağım.
Tabii aynen öyle abi.
Şuraya da bir koltuk takımı sıraladın mı?
Aynen öyle. Ya öyle ya da kafamıza nasıl uyarsa masayı böyle koltukları böyle bir şekilde yerleşikli yapacağız abi.
10 numara olur. İnşallah, inşallah. Bak Hakkı abim nasibinde yağmur da yağıyor. Hemen kontrolünü yapıyoruz. He.
Bereket, bereket. Allah razı olsun.
Akma, kokma, yanma. Kesinlikle bunları bizim olayımız değil.
Senin yaptığın işe şüphe olmaz abi. Eline koluna emeğine sağlık.
Hemen şeyini de yapıyoruz, denemesini de yapıyoruz da en ufak bir yerinden damla, akma, kokma olmuyor.
Eline emeğine sağlık abi.
Hakkı abim buraya da bir tane büyük pencere istedi. Hemen onu da yaptık. 1 metreye 2 metre. Buradan oturacak artık. Dışarıya elemanları seyredecek. Doğru mu Hakkı abi?
Estağfurullah. Doğru abi. <laughs> Eline emeğine sağlık abi.
Hakkı abim işi biliyor. Hayırlı olsun abi.
Çok memnun oldum abi.
İnşallah eyvallah.
Allah razı olsun.
Aslında ben o çocuğu yukarıda görmedim. O çocuk oraya yani fark etmedik. Yani inmesi lazım esasında ama fark etmedik. Neyse kazası belası yükledik. Sıkıntı yok. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Sağ olasın. Eline emeğine sağlık.
İlk Allah razı olsun. Eğer bir eksiğin, gediğin, ıvır zıvır olursa hemen alo diyorsun. Çat yanındayım.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
Biz memnun olduk abi. Allah razı olsun.
Oldun değil mi?
Allah razı olsun. Emeğine sağlık.
Tavsiye ediyorum herkese.
Herkese tavsiye ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
İyi, iyi. Hayırlı olsun. Güle güle.